ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Zafer Partisi İletişim ve Tanıtımdan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Semih Dikkatli ve teşkilat mensupları ETV Kayseri'yi ziyaret ederek gazeteci Recep Bulut ve ETV Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur'la görüş alışverişinde bulundu. Zafer Partisi İletişim ve Tanıtımdan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Semih Dikkatli ve teşkilat mensupları ETV Kayseri'yi ziyaret ederek gazeteci Recep Bulut ve ETV Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur'la görüş alışverişinde bulundu. Mikrofonumuza özel açıklamalarda bulunan Dikkatli, 26 Ağustos'ta partilerinin 4. kuruluş yıl dönümlerini kutladıklarını belirterek şunları söyledi.
Bu kuruluş yıl dönümünde Genel Başkanımızın da yaptığı konuşmada olduğu gibi evet yine ilk imzalayacağı kararname kaçakların ve sığınmacıların uluslararası ulusal hukuka uygun olarak geri gönderilmesi olsa da ekonomik alanda ciddi bir projelendirme yarattık ve bununla ilgili olarak zaten var olan Zafer Ekonomisi programını yeni bir ekonomik konsey oluşturarak ki Sayın Başkanım da o ekonomik konseyin üyelerindendir. Bir konsey oluşturarak bu konseyle birlikte ekonomik sorunların çözümüyle ilgili, üretim ekonomisine geçmekle ilgili ciddi çalışmalar içindeyiz.
Zafer Partisi olarak gerçekleştirmeyi hedefledikleri projelerden de bahseden Dikkatli şöyle konuştu.
Tabii ki sınırlarımızın güvenliği, korunması çok önemli bir konu. Gençlerle ilgili ciddi açılımlar yapmayı planlıyoruz. İşte onların tek kişilik yurt odalarında kalmaları, burs olanaklarının arttırılması gibi faaliyetlerimiz var. Çelik Miğfer projemiz var. Tertemiz Türkiye projemiz var. Ülkemiz uyuşturucu batağında gençlerimiz. Ondan sonra tetikçiler, gencecik tetikçiler insanları infaz etmeye başladılar. 14-17 yaş grubu artık neredeyse hani bu getir kuryeleri gibi tetikçi kuryeleri var. İnsanlar arayıp tetikçi ister hale geldiler. Mafya kendi tetikçi bile tutmuyor. Böyle bir tetikçi havuzu oluştu İstanbul'da. Bu yasa dışı bahis işleri, yine kumar, sanal kumar, bu noktada gençlerimizin ve ailelerinin ne kadar büyük bir batak içinde olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili bir mücadele şeyimiz var, projemiz var. Birçok alanda aslında Zafer Partisi Projelerini oluşturmuş bir parti.
Zafer Partili isimlerin Türkiye'nin dört bir yanında ziyaretler gerçekleştirdiğini belirten Zafer Partisi İletişim ve Tanıtımdan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Semih Dikkatli, iktidara gelmek için yoğun bir saha çalışması içinde olduklarını ifade etti.
Şimdi iktidara gelmek için neler yapacak? Şimdi bugün bunun bir örneğini görüyorsunuz. Şu anda Zafer Partisi'nin tüm genel başkan yardımcıları ve tüm genel idare kurulu üyeleri Türkiye'nin dört bir yanında, sadece biz buraya gelmedik, Türkiye'nin dört bir yanına dağıldılar, sahadalar, tek tek el sıkıyorlar, sizin gibi yerel basınla, esnafla, işte gençlerle bir araya geliyorlar ve Zafer Partisi'nin bu projelerini düzgün bir şekilde onlara anlatarak basından kaçan insanların kör edilmiş gözlerini bir şekilde açmayı planlayıp Türkiye'nin geleceğine ışık tutmaya çalışıyoruz. Çünkü biz hep şunu söylüyoruz, torunlarımızın ve çocuklarımızın geleceğini inşa etmek için biz yola çıktık. Hiçbirimizin makam derdi yok. Hepimizin derdi, Zafer Partisi'nin tüm şeylerinin, görevlilerinin, inananlarının derdi vatan. Makam istemiyoruz, vatan kurtulsun. İstediğimiz şey bu. Tabii ki vatanın kurtulabilmesi için de bu seçimde öncelikle bu iktidarın mutlaka gitmesi gerekiyor. Bu iktidarın gidebilmesi için hukuk zemininde, demokrasi zemininde partimiz ve çalışanları yapılması gereken ne varsa bunu yapmaya devam edecekler.
Zafer Partisi İletişim ve Tanıtımdan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Semih Dikkatli ve Zafer Partisi Genel İdare Kurulu Üyesi ve Ekonomi Konseyi Üyesi Mustafa Mesut Irmak, ETV Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur'un sorularını yanıtladı. Zafer Partisi İletişim ve Tanıtımdan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Semih Dikkatli ve Zafer Partisi Genel İdare Kurulu Üyesi ve Ekonomi Konseyi Üyesi Mustafa Mesut Irmak, ETV Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur'un sorularını yanıtladı. Kayseri ziyaretleriyle ilgili izlenimlerini aktaran Dikkatli şunları söyledi.
Kayseri'de ziyaretlerde bulundunuz. Kayseri şehrini dolaştınız. Kayserilerle temaslar kurdunuz. İzlenimleriniz nelerdir efendim?
Valla dün Nevşehir'deydik. Bugün Kayseri, Develi ve Kayseri'ye geldik. Hem Nevşehir hem Kayseri'de şunu gördük. Burası bir Selçuklu havzası, Türklüğün merkezlerinden birisi ve halkımızda ciddi bir uyanış var. Partimize karşı bir güler yüz tespit ettik. Ben daha önce de seçim çalışmaları için genel başkanımızla çok gezmiştim. Hani genel başkanımıza her zaman büyük bir teveccüh var ama artık genel başkanımızdan başka da partimize, partimizin projelerine, partimizin bütün üyelerine ve Rozetine karşı, armasına karşı da bir artık sempati geliştiğini, yakamızda Zafer Partisi'nin rozetini görenlerin yüzünün güldüğünü gördük. Açıkçası biz buraya biraz çevredeki teşkilatlarımıza moral vermek için geldik ama bugün ben çok büyük bir moralle Nevşehir, Kayseri, işte akşama da Sivas'a, sonra Yozgat'a geçeceğim ama hani Yozgat ve Sivas'ta böyle güzel geçerse ben diyorum ki biz muhtemel bu havzadan epey milletvekili çıkarırız. Zaten %7'yi geçtiğimize inanıyorum. Çok net, bununla ilgili bazı elimizde veriler de var. Artık %10'lara dayandı oyumuz. Hatta bazı özel durumlar var, anketler, sonra onları belki hocam açıklar. O anketlerde bazı durumlar bizi çok daha yukarı çıkarabilecek gibi duruyor. Güçlü, güçlü bir şekilde geliyoruz. Çünkü insanlar samimiyetimizi anladı. Ve ben bugün Develi'de, Kayseri'de, esnafın yüzünde, gençlerin yüzünde, dün Nevşehir'de bu samimiyeti gördüm. Herkes samimiyetle elimizi sıktı. Ha bir iki tane böyle eski alışkanlıklarla bize sataşanlar oldu. Ama olacaktır bu da. Bütün herkesin zaten gönlünü yapmamız mümkün değil. Ama bütün Türk halkı şunu bilsin ki bize oy versin ya da vermesin. Bir gün iktidara geldiğimizde kesin olan bir şey var. Milletimizin tek bir ferdini ayırt etmeyeceğiz. Kimi ayırt edeceğiz? Şimdi çalanı, çırpanı, kesesini dolduranı, parasını yurt dışına kaçıranı ayırt edeceğiz. Onların yurt dışına da paralarını kaçırsalar o paraları geri getirteceğiz. Çalanın elinden çaldığını alacağız. Bu milletin malını bu millete geri vereceğiz. Türk devletini Türk milletine geri vereceğiz. Ve bu moralle de bundan bugün emin oldum. Kayseri'de emin oldum bundan.
Zafer Partisi GİK üyesi ve Ekonomi Konseyi üyesi Mustafa Mesut Irmak da konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Zafer Partisi olarak Türkiye'nin içerisinde bulunduğu ekonomik durumu nasıl özetleriz?
Öncelikle bir kere şunu doğru telaffuz etmek lazım. Bugün ülkemizde yaşanan bir ekonomik kriz değil, bunun adı tam manasıyla bir buhran. Bu ekonomik buhranı yaşıyoruz. Halihazırda Anadolu ziyaretlerimizde Genel Sayın Başkanımızın açıkladığı gibi de saha ziyaretleri yapıp burada gençlerimizden, çiftçilerimize, emeklilerimizden çalışan hem kamu hem özel kuruluştaki vatandaşlarımıza temas ederek aslında yapmak istediğimiz onların istek, ihtiyaçlarını dinleyip bizim de Ankara'ya dönüşümüzde bu ev ödevlerimize çalışıp ülkenin bu ekonomik buhranına, sorunlarına çözüm üretebilmek. Çiftçilerimiz burada bor çekip icra biçiyoruz diyorlar. İşçilerimiz burada para kazanmak için çalışıyoruz ama borç ödemek için yaşıyoruz dediler. Bunlar çok kilit ve önemli laflar. Biz Zafer Partisi Ekonomi Konseyi olarak da ülkemizin sorunlarını biliyoruz. Halkımıza kulağımızı kapatmıyoruz. Onların sorunlarından kaçmıyoruz. Onları dinleyip sorunlarına çözüm üretmek için de ciddi faaliyetlerimiz var. Daha önceki açıkladığımız ekonomi politikalarımızın üzerine de Mevcut konjonktürde, güncel konularda ihracatçımızdan emeklimize kadar, gençlerimizden şehit ailelerine kadar bunların geleceğini ve mevcut sorunlarını dinleyerekten çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Kayseri'nin tarihi dokusunu sanatla buluşturan Türkiye Kültür Yolu Festivali'nde ilk iki gün geride kaldı. Festival ikinci gününde de birbirinden renkli etkinliklere sahne oldu.
Türkiye Kültür Yolu Festivali ilk gün Ebru Yaşar konseriyle başladı. İkinci gün ise Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından Kıraç sahne aldı. Kayseri Kültür Yolu Festivali'nin ikinci günde Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde sahne alan Kıraç, unutulmaz bir gece yaşattı. Rock müzikten türkülere uzanan geniş repertuarıyla festival coşkusunu zirveye taşıyan Kıraç, Endamın Yeter, Çayır Çimen Geze Geze, Yıllar Sonra gibi hit parçalarının yanı sıra farklı tarzlardan eserlerde seslendirdi.
MelikgaziBelediyesi tarafından Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Tarihi Köşk Medrese'de düzenlenen Kumaştan Hikayeler sergisinin açılışı protokolün katılımıyla gerçekleşti. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca 6-14 Eylül tarihleri arasında düzenlenecek olan festival kapsamında restorasyonu Melikgazi Belediyesi tarafından yapılan Tarihi Köşk Medrese'de Anadolu geleneksel el becerisi olan parçalı bohça sanatı aracılığıyla kültürel belleği görünür kılmayı hedefleyen sergi sanatseverler tarafından yoğun ilgi gördü. 700 yılı geçkin bir süredir ayakta olan tarihi Köşk Medrese'nin kapılarının böyle bir sergiyle açılmış olmasından dolayı mutlu olduklarını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu sergide emeği geçen herkese teşekkür ederek yaptığı açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Kültür Yolu Festivali önemli. Aslında Kültür Bakanımızın başta olmak üzere bakanlarımızın, milletvekillerimizin katılımıyla Cuma günü açılışı yapıldı. Devam ediyor. İşte bu Kültür Yolu Festivali'nin bir ayağı olarak da Köşk Medrese'de bugün kumaştan sergimizi yapıyoruz. Elizabeth Hanım ve arkadaşları Sabire Hanım, Aslı Hanım, Beliz Hanım, Kristin Hanım ve Aydan Hanım, kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir alkış alalım onlar için inşallah.
AK Parti Kayseri Milletvekili Doktor Murat Cahit Cıngı da şunları söyledi.
Yapılan eserler gerçekten birbirinden güzel, çok değerli. Yapanların ellerine sağlık. Bu güzel medresemizi tekrar şehir hayatımıza kazandıran arkadaşlarımıza, emeği geçenlere tekrar tekrar teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kocasinan Belediyesi'nin hayırsever işbirliğiyle Kayseri'ye kazandırdığı Türkan Altun ve Avukat Mehmet Altun İlkokulu, Ortaokulu 2025-26 eğitim öğretim döneminde hizmete açıldı.
Türkan Altun ve Avukat Mehmet Altun İlkokulu, Ortaokulu 2025-2026 eğitim öğretim döneminde hizmete açıldı. Okul açılışında konuşan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, eğitime yapılan yatırım geleceğe yapılan en büyük yatırımdır dedi.
Bir kez daha Mehmet Altun amcaya teşekkür ediyoruz. Çünkü burası hakikaten bir okul ihtiyacı olan ve çok acil okul ihtiyacı olan yerlerden bir tanesiydi. Yeni yapılaşan, yeni yerleşim alanı olan ve hızlıca yapılaşması artan bir bölgeydi. Böyle olunca da mahallenin içerisinde okul ihtiyacı her geçen gün daha fazlaca hissedilir vaziyete gelmişti. Mehmet Altun amca bu noktada bizim için tabiri caizse sihirli bir değnek oldu. Bu okul buraya yetmez, yerlerine ihtiyaç var. Arkada devam eden boş bulunan alan da yine okul alanı olarak ama mülkiyeti şu anda kamuya geçmemiş vaziyette. Özel müteşebbislerin, insanların mülkiyetinde olduğu zaman, özel mülk olduğu için şu anda bir şey yapılamıyor ama inşallah yakın gelecekte bunun da çözülmesiyle birlikte orası da bu bölgenin okul ihtiyacını, eğitim faaliyetlerini yürütecek tesislerin yapım ihtiyacını karşılamış olacak.
Hayırsever Mehmet Altun ise şunları kaydetti.
Kocasinan Belediyesi Belediye Başkanı Sayın Ahmet Beyefendi kardeşime gözünü kırpmadan aldığı görevi zamanından önce yaptığı için huzurlarınızda candan teşekkür ediyorum. İnsana yapılan yatırım benden daha iyi bilirsiniz. En büyük yatırım, en aziz ve en kutsal yatırım.
Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen ise yeni bir eğitim öğretim dönemine daha umutla ve heyecanla başlamanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Eğitim öğretim yılına daha umutla, heyecanla ve büyük hedeflerle başlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. 2025-2026 eğitim öğretim yılının Kayserimize, ülkemize ve tüm eğitim camiamıza hayırlar getirmesini diliyorum.
AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı ise okulun yapılmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu güzel okulu tesis eden, yapılmasına, vücut bulmasına destek olan kıymetli Mehmet Altun abimize ben de hepimiz adına, şehrimiz adına saygı, sevgi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Bir diğer hayırseverimiz Osman Ulubaş amcamız da aramızda. Kendisine de yapmış oldukları ve yapacakları hizmetlerden ve katkılardan dolayı teşekkür ediyorum.
Önceki dönem Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki de şunları söyledi.
Allah bu belediye başkanlarımızdan da razı olsun. Mehmet abi de Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömürler versin. Kendisine sağlık, sıhhat versin. Yanında da onun 50-60 yıllık arkadaşı var. Osman Ulubaş amca. Biz de arkadaşız.
Ona da hayırlı uzun ömürler versin. Çünkü her sene bir okul yaptırıyor. Bir oldu. Ben geride kalmışım. Allah nice güzel okullar yaptırmayı da nasip etsin diye biz de onlara dua ediyoruz.
Konuşmaların ardından protokolün kürsüde zil çalmasıyla yeni eğitim öğretim yılı da açıldı.
Talas Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen Vicdanın Sesi Gazze buluşmasında şiirler, ezgiler ve dualar Gazze için yükseldi. Talas Belediyesi Gazze'de süren zulme dikkat çekmek ve mazlum Filistin halkına destek vermek amacıyla Vicdanın Sesi Gazze Buluşması adı altında anlamlı bir programa imza attı. Talas Millet Bahçesi'nde düzenlenen buluşmada şiirler, marşlar, ezgiler ve dualarla Gazze için tek yürek olundu. Hidayet Aydoğan Sosyal Bilimler Lisesi öğrencilerinin seslendirdiği şiirler geceye damga vurdu. Duygu dolu dizeler okunurken katılımcıların gözyaşlarını tutamadığı görüldü. Programın konuk konuşmacısı ise Filistin, Kudüs, Mescid-i Aksa ve Gazze üzerine yaptığı çalışmalarla tanınan uzman doktor İsa Üzüm oldu. Üzüm, Filistin'in tarihi ve bugünkü durumu üzerine çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Konuşmasında yaşanan acıların tarif edilemez olduğunu vurgulayan Başkan Mustafa Yalçın şöyle konuştu.
Bizler sınavdayız. Sınavda olmak tarafımızı göstermekle başlıyor. Tarafımızı da burada göstermeye çalıştık. Bedir'den Malazgirt'e, Malazgirt'ten Dumlupınar'a, Kurtuluş Savaşı'na, 15 Temmuz'a ve bugüne kadar bütün şehitlerimize ve bilhassa dünyadaki bütün mazlum kardeşlerimiz, mazlumca şehit edilenlere ve başta Gazze'li şehitlerimize bir Fatiha okuyarak veda edelim. El Fatiha efendim. Allah razı olsun hepinizden.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.